Merhaba arkadaşlar. Bu yayındaki yüzüğümüz kaplan gözü taşlı 035 çift 0. Gördüğünüz gibi yüzük bombeli taşlı bir yüzük. İnce sarı bir çerçevenin içerisine konulmuş. Taşı kaplan gözü taşı. Yan tarafında tuğra deseni var. Üstündeki taş muazzam. Kesinlikle çok güzel bir taş. Arkadaşlar bu üstündeki taş kaplan gözü. Yarın bir gün bizden isterseniz çok ufak varyantlar olabilir, farklılıklar olabilir. Taşın renginde özellikle çok ufak farklar olabilir ya da bu gördüğünüz renk değişiminde çok ufak farklar olabilir. Ama kaplan gözü taşı bu şekilde görünüyor. Bombeli olması kesinlikle çok güzel. Tasarımı çok hoş. Parmakta duruşu çok güzel. Şu şekilde kendini gösteriyor. Taşın yanar dönerli olması taşı güzel gösteriyor. Zaten yüzüğün yan taraflarının fazla desenli olmaması ya da gösterişli olmaması, kaba durması taşı ön plana çıkartmak için muhtemelen bir tasarım tercihi olarak ortaya çıkmış. Bu ince sarı çerçeve arkadaşlar, gümüşten sonraki en değerli metal olan bronz. Kesinlikle rengini falan bir şey olmaz. Aynen gümüş gibi o da parlatılabilir. Kaplan gözünün sarı rengine yakışan bir çerçeve tercih edilmiş. Sarı renk yüzüğe ayrı bir hava katmış. Yüzüğün iç tarafına baktığımız zaman arkadaşlar iç tarafında da desen görüyoruz. Yüzüğün iç tarafı gördüğünüz gibi kapalı, taşla temas eden bir taşa temasa izin vermiyor. Parmağı kapatıyor. Aslında böyle olması konfor sağlar. Taşın kaideye güzel oturtulduğunu görüyoruz. Taş kesinlikle kaideye güzel oturtulmuş. Bu sarı çerçeve aynı zamanda taşı yerinde tutan bir çerçeve. Sadece güzel görünsün diye yapılmamış. Taşı çerçeve içerisinde tutması için de azami gayret gösterilmiş.
925 ayar yazı şuraya oturtulmuş, yazılmış. Sarı çerçevesi çok hoş. Belki de taşın kendisini görmek isteyen arkadaş olabilir. Biraz bekleyin, size taşı da göstereyim. Bazen müşterilerimiz soruyor taş gerçek mi diye. Evet arkadaşlar, taş gerçek. Bu taş ya da akik taşı, bunlar zor bulunan taşlar değil. Bu taştan yapılmış, işlenmiş, yüzüğün üzerine konulmuş.
Abi kolay gelsin. Künye nasıl yaptırırız abi?
Nasıl yani?
Künye abi. Hani isim yazıyorlar ya.
Ön tarafta bazı modeller var. Onları seçiyorsunuz.
Abi ben künye onu bile bilmiyorum valla. Arkadaş söyledi bana da. Künyeler var dedi. Güzel dedi, bileklik gibi dedi.
Tamam işte ön taraftaki künyelere bakabilirsin.
Bunlar mı?
Tabii.
Ha bunlar abi.
Hı hı.
İsim yazabiliyor mu abi bunun üstüne? Ne kadar abi?
Yazabiliriz tabii. Onlar 120.
120 ha.
Hı hı.
Abi şu aynı fiyat değil mi?
Bakayım. Yok, onlar 180.
Hı. Buna mı bir şey yazamıyor mu?
Onlara yazılmaz. Onlar.
Anladım abi.
Hı hı.
Bakayım abi şuna bak.
Anneye mi alacaksın?
Efendim abi.
Kime alacaksın?
Abi ben kendimi alacağım ama annemin ismini yazdıracağım.
Ön tarafta bazı modeller var. Onları tercih edebilirsin.
Ha şurada abi. Şuna yazabiliyor musun abi?
Yüzüğü bakayım. Tabii ki yazabiliriz ona.
Güzel.
Bu da 250 lira.
Bize ne var abi?
Yazı dahil. Fiyatı uygun onun.
Valla.
Üstündeki çelik paslanmaz.
250 mi abi?
Tabii tabii 250.
Üstü çelik.
Üstü çelik, şu alttaki parça çelik. Kapatma kısmı.
Kaç olacak abi bize bir şey? Kaç lira demiştin?
250.
200, 200 olmaz mı abi? Kardeşine kaç abi?
Bunlarda bir şey yapamıyoruz.
Valla.
Gümüş ürünlerde belki ama bunlarda bir şey yapamıyoruz.
Başka bakayım o zaman abi. O kadar bütçemiz yok çünkü.
Bak bak tabii. Hı hı.
Gel gel aga gel, fena künyeler var.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece yüzük tanıtımı yapmıyoruz. Burada satış da yapmaya çalışıyoruz. Fiziksel dükkanımıza da bekleriz. Eğer profilden bakarsanız dükkana ulaşmak için harita bilgisi ya da web sitemizden harita bilgisine ulaşabilirsiniz.
Nasıl?
İstanbul Eyüp Sultan'dayız.
Seç bir tane de alayım kendime işte.
Bize yakınsanız kesinlikle gelip ürünleri canlı bir şekilde görmenizi tavsiye ederiz.
Anneme mi alayım? Yok, anneme çiçek alayım.
Bu yüzüğü beğendiyseniz gelip buradan da görebilirsiniz. Yüzüğün kodu 03500. Arkadaşlar bu videoyu belki birazcık kısa tutacağım.
Bir de burada var.
Şu anda burası biraz kalabalıklaştı.
Çık bakayım buraya. Buraya buradan mı alsam bir tane?
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Kendime.
Kendinize iyi bakın.
Bir dur anne.
Hoşça kalın.
Sana alayım o zaman bir tane.
Hayır. Böyle bir şey al o zaman kendine.
Değil mi? Ama